Dream Mutfağın Şeflerini sunar.
Genel izleyici.
Mutfağın şeflerine hoş geldiniz. Bugün Şef Tuncay Şahin'le dana kaburga yapacağız. Bir dana kaburga yapacağız, bir dana kaburga yapacağız, bir dana kaburga yapacağız. Evet, bir dana kaburga yapacağız. Şimdi hadi Tuncay Şahin'e gidelim. Tuncay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Allah senin iyiliğini versin.
Amin.
Bugün biz ne yapacağız?
Tütsülemiş dana kaburga yapacağız.
Aman Allah'ım, ben onu biliyorum. Woo, felaket olacak.
Lokum kıvamında harika bir şey olacak.
Felaket olacak biliyorum, biliyorum.
Evet.
Her şey hazır mı?
Hazır.
Mutfak, malzemeler.
Hazır.
O zaman daha ne duruyoruz?
Her şey hazır.
Hadi yapalım.
Okey.
Evet, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Biliyorsunuz tabii anonstan ama ben bir daha söylüyorum. Kaburga yapacağız, bir kaburga yapacağız. Bakın Şef Tuncay'la inanılmaz bir kaburga yapacağız. Ama bu konuya girmeden önce Tuncay, senden bir dakika rica ediyorum. Sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz güzel şeyi eliyle yaptı, elleriyle büyük bir emek verdi. Efe kardeşim benim için çok seviyormuş beni, sağ olsun. Ben de bunu ömrüm olduğunca saklayacağım. En iyi yere asacağım diyor. Teşekkür ediyorum Efe'ye bir kere daha. Teşekkür ederim Efe. Hemen başlıyoruz.
Başlıyoruz ustacığım.
Hemen başlıyoruz. Tütsülü kaburga yapacağız.
Aynen ustam.
Evet.
Marinasyonu için önce taneli baharatlarım var.
Evet.
Onları bir değirmenden geçireceğim. Arkasına ev yapımı barbekü sos hazırlayacağım. Ben şuradan yarım kaşık taneli baharatlarımdan alıyorum. Taneli kişniş, karabiber, kimyon, hardal tohumu.
Taneli kişniş, tane karabiber, kimyon. Evet, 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 evet. Evet.
Şuradan esmer şekerimi de alıyorum.
Esmer. Niye beyaz değil esmer? Niye beyaz değil de esmer?
Etimizin katmanı karamelize olmasını istiyoruz.
Sağlayacak. O da onun için esmer olması, esmer şeker olması gerekiyor.
Aynen, aynen. Fırında pişerken, aynen ustacığım.
Evet. Deniz tuzu. Evet.
Sarımsak tozu ilave edeceğim.
Sarımsak tozu. Peki sarımsağın kendisini kullansak olmaz mıydı?
Olurdu fakat baharatlara eşlik etmesini istiyorum. Soğan tozumuz var.
Soğan tozu, evet.
Bunların hepsini mix edeceğim.
Mümkün olduğunca altlar, sağ, sol alabildiğince yedirmeye çalışacağız.
Tabii tabii. Hepsini, her tarafı, her tarafı. Her tarafı.
Ben bu arada sos hazırlığına geçiyorum. Önce sıvı ilave ediyorum. Esmer şekerim var. Esmer şekerimi eritmek için
Masajı sever.
biraz ısıtacağım.
Masajı sever.
Aynen masaj yaparak baharatımızı yedirmiş olacağız.
Evet. Evet.
Worcester sosumu ilave ettim.
Şurada
Ketçabımı ilave ediyorum.
bir numaramız kalmış. Onu bir hemen almamız lazım.
Soğan tozu yarım kaşık. Sarımsak tozu yarım kaşık. Kırmızı toz biberim var. Oradan ilave ediyorum. Sosumuz hazır.
Evet.
Sosumuzun ince olmasını istiyorum. Çünkü marinasyon yapmak için ince olması gerekiyor. Kaburgamızı tütsülemek için fırınımıza taşıyacağız. Meşe odun kabuklarından elde ettiğim talaşım var.
Evet. Şimdi nereye?
Fırınımıza.
Fırına. Fırına gittik. Kaç dakikada, kaç derecede, ne kadar pişireceğiz?
İlk aşamada yapmış olduğumuz marinasyonun bir katman oluşturması gerekiyor. Yarım saat 150 derecede ilk aşamalı pişirmemiz gerekiyor.
Güzel.
Yarım saat tütsüye maruz kalmış kaburgamız. Şimdi pişirmek için 4 saat süreyle fırında yağlı kağıda sarıyoruz. Üstüne de folyo ile beraber iki katlı folyo. Daha sonra 170 derecede 4 saat bunu fırında lokum kıvamına gelene kadar pişireceğiz.
Haydi fırına Tuncay'cığım. Etimiz fırında pişerken biz de garnitürümüzü yapalım.
Aynen ustacığım.
Hadi yapalım babacığım. Ne yapıyoruz?
Önce sote patatesimizi yapacağız.
Evet, hemen yapıyoruz canımın içi.
Şurada zeytinyağımı alıyorum.
Evet.
Kızdırdığım tavama biraz zeytinyağı ilave ediyorum.
Tavamız teflon mu?
Aynen.
Yapmış olduğumuz kaburga tütsülü bir kaburga.
Evet.
Bunu tüketirken, yerken midemize düşünmemiz gerekiyor. Onun yanına eşlik edebilecek bir salata hazırlayacağız. Lahanam var, kırmızı lahanam var, turşum var.
Bu soğan turşusu mu?
Evet, soğan turşusu.
Soğan turşusu, evet.
Elmalarım var.
Elma var. Ekşi elmamız var.
Seçmiş olduğumuz ürünlerin hepsi asitik ürün. Beyaz lahana, kırmızı lahanam var.
Böyle ince ince doğranmış.
Aynen ustacığım. Crispy sebzelerim var.
Ne var onların içinde?
Havuç salatalık.
Havuç ve salatalık.
Onları takviye ediyorum.
Onları koyduk. Çok güzel.
Maydanoz, frenk maydanoz. Şurada frenk soğanım var. Bir tık ondan açacağım. Elmalarım var. Şurada kırmızı biberim var. Şurada Kaliforniya sarı dolma biberim var. Şurada biraz tuzum. Sumağımız var.
Sumak.
Sumağı ilave ediyorum.
Ah şu sumak.
Kendi yapmış olduğum ev yapımı turşum var burada.
Çok iyi.
Önceden hazırlamış olduğum portakal sosum var. Salatamız hazır. Servis edeceğim.
O patateslere baharat, tuz falan filan bir şey atıyor muyuz?
Tepsim. Atacağım taze baharatlarla beraber.
Atacağız. Tamam canım.
Tatlandıracağım onları.
Tamam. Biberiye var burada. İstiyor musun?
Biberiye alacağım ustacığım.
Tamam.
Biraz da kekik alacağım. Kekiğimiz burada.
Tamam.
Biraz kekik. Şöyle kopararak da atabiliriz bunları.
Bundan da atıyorum.
Aynen ustacığım. Koparabilirsiniz. Şöyle parça parça.
Bunları böyle elle çıkarınca aromalar da farklı çıkıyor.
Şimdi patatesimiz istediğim renk bu.
Yeter.
Yaklaştık rengimize. Taze otlarımı serpiştiriyorum.
Atıyorum. Bak sese bak! Bu ses beni delirtiyor.
Tuzumu ilave ediyorum. Kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Pul biberimi ilave ediyorum. Tekrar harmanlıyorum.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Renk.
Mis gibi kokusu harika.
Renk. Duruş. Koku.
Sıra
Yani benim kafam dönmeye başladı kokudan. <laughs>
kaburgamızı <laughs> çıkarmaya geldi.
Vay, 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 vay.
Şu köşeye salatamızı,
Allah'ım, Allah'ım. Of. Tuncay eline sağlık be. Kurban olurum.
afiyet olsun ustacığım.
Kurban olurum ben sana.
Vay, peşini bırakmıyorum ha Tuncay. Peşini bırakmam.
Yaklaşık 4 saat
Konu et olunca hiç bırakmam. Bırakmam peşini.
pişen etimiz sıcak sıcak şu an hazır. Top sizde.
Açabilir miyim?
Söz sizde.
Açabilir miyim?
Tabii ki.
Açayım ya. O domatesleri ne yapacağız?
Yanlarına sağına soluna takviye edeceğiz.
Onları da koyacağız. Evet. Şimdi bunu dilimleyecek miyiz?
Aynen ustacığım.
Dilimleyelim mi?
Sizi
Hadi sen dilimle be.
dilimlemek için ben mi deneyeyim?
Dilimle. Et oldum. Et olunca ben kimseye bırakmam ama bu emek, bu saygı sana ait, sana ait olsun istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Onun için o güzel ellerinle sen bunu bir kes.
İşte bu.
Çıldıracağım, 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 çıldıracağım. Hadi siz de çıldırın, yapın ve çıldırın. Yapın ve çıldırın. Hoşça kalın. Bir daha demek istiyorsun. <laughs> Çok güzel. Bayılıyorum tekrar. <laughs> Beynim basmıyor abi. Pratik zekam iyi, eyvallah, sıkıntı yok. Ama aklım durmuş abi benim. Bugün <laughs> hayatımız zaten abi. Çüş olduk abi ya. Daha ne be abi?
Dream, Mutfağın Şeflerini sundu.